Mol kavramı kimyasal hesaplamaların temelini oluşturur. ÖSYM de kimyasal hesaplamalarda mol kavramını bilip bilmediğini muhakkak tartıyor. Bize de sorumuzda 0,6 mol oksijen atomu içeren karbondioksit molekülü vermiş. Bu molekülle ilgili 1, 2, 3 yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Birinci öncüle bakalım. 0,3 Na tane molekül içerir demiş. Yani ben molekülün 0,3 mol olup olmadığını bulmaya çalışacağım. Şimdi 0,6'yı hiç görmesem ve 1 mol karbondioksitten bahsetmek istesem. Bunun içerisinde 2 mol oksijen atomu ve 1 mol de karbon atomu varmış. 1 mol karbondioksitin içerisindeki oranlar bunlar. Peki şöyle bir yorumda bulunabilir miyim? 2 mol oksijen atomu içeren karbondioksit 1 moldür desem yanlış bir şey yapmamış olacağım. Peki bunu orantı haline getirmiş olsak 2 mol oksijen içeren karbondioksit 1 mol ise ben 0,6 mol oksijen içermesini istiyorum. Öyleyse bu kaç mol olacaktır soru işareti yerine 0,3'ü getirebiliriz. Şimdi 1 mol zaten Avogadro sayısı kadar demekti. Yani Na demekti. Ve ben Na'yı kullandığım her anda tane ifadesini de yanında getiriyordum. Öyleyse 0,3 mol aynı zamanda 0,3 Na tane molekül demektir. Peki bu molekül kavramını neden kullanıyoruz? Ametal atomları arasında oluşmuş bileşiklere ya da element yapılarına, hidrojen, oksijen gibi element yapılarına molekül ifadesi kullanılır. Bakalım 0,3 Na tane molekül içerir ifadesi bu durumda doğru olacaktır. İkincisine bakalım, 13,2 gramdır. Ben şöyle bir hesap yapayım. 1 mol karbondioksit 44 gramdır. Bendeki 0,3 mol karbondioksit olduğuna göre kaç gram olacaktır? Soru işareti yerine 13,2 gram getirebiliriz. Öyleyse ikinci öncülüm de doğru. Üçüncüsüne bakalım. İçerdiği oksijen ve karbon kütleleri eşittir. Şimdi basit bir hesaplama yapacağız. Karbondioksitin içerisinde 2 çarpı 16'dan 32 gram oksijen, 1 çarpı 12'den 12 gram da karbon var. Ama bunlar 1 mol karbondioksitin içerisinde olanlar. Peki ben 0,3 mol ile çarptığımda her ikisini karbondan 3,6 gram, 0,3 ile çarptığımda 9,6 gram da oksijen olacaktır. Dikkat et, karbon ve oksijen kütleleri eşit değil. Öyleyse 3. öncül yanlış, bizden istemiş olduğu doğrular 1 ve 2 ile D şıkkı olmalıdır.